Merhaba, Emine Bodur ben. Sizlere bugün villa alırken ya da kiralarken dikkat etmemiz gereken konulardan bahsedeceğim. Aşama aşama gidelim isterseniz. İlk olarak otoparkla başlayalım. Evin kaç tane açık ve kapalı otopark hakkı vardır? Açık otoparksa eğer üzerini kapatma imkanı var mıdır tercihe göre? Kapalı otoparkı varsa ebatları nasıldır? Bizim araçlarımızı alabilir mi? Oradan eve doğru yöneldiğimizde bahçe kapısı var mıdır? Etrafı tel çitle çevrili midir? Bu özellikle kedi ya da köpeğiniz varsa önemli bir konu. Bahçeye girdiğinizde genel olarak çimlerin ve peyzajın durumu nasıldır? Otomatik sulama sistemi ve bahçe drenajı mevcut mudur? Bahçe aydınlatması ne şekilde sağlanmıştır? Bunlara bakabiliriz. Eğer bahçede havuz varsa havuz taşmalı tip midir? Onun dışında klor ya da tuzla mı temizlenmektedir? Havuzun ebatları nasıldır? Derinliği nedir? Bakımını kim sağlamaktadır? Aylık masrafı ne kadardır? Bunları sorabiliriz. Bahçede meyve ağaçları var mıdır? Hangi ağaçlar vardır? Hangi yıllarda ekilmiştir? Bunlar öğrenilebilir. Bahçe bakımını kim yapmaktadır? Bahçıvan firması bilgileri alınabilir. Maliyeti aylık ne kadardır? Bunlar sorulabilir. Bahçe sulama için şebeke suyu mu, kuyu suyu mu kullanılmaktadır? Kuyu suyuysa eğer bu evin bahçesinde midir yoksa siteye ait midir? Siteye aitse ne kadarlık bir su kullanım hakkı vardır? Bunlar sorulabilir. Bahçeden eve doğru geldiğimizde evin cephesi ve site içindeki konumuna bakmak önemlidir. Özellikle evin kış bahçesi varsa kış bahçesi hangi cepheye doğru bakmakta? Bu özellikle yazın hangi saatlerde hangi bahçeyi kullanabileceğinizi bilmeniz açısından önemlidir. Buna bakmanızı tavsiye ederim. Bunun dışında evin betonarme mi çelik mi olduğu, eğer toprak altında katı varsa orada bohçalama izolasyonu yapılıp yapılmadığı, bodrum katın perde beton olup olmadığı gibi yapısal konularda özellikle satın alırken sizin için önemli olabilir. Evde şömine varsa bu şöminenin süs şömine mi, gerçekten ısıtma amaçlı mı kullanıldığının bilinmesi, ısıtma amaçlıysa içinde bir ısı odasının olup olmadığı, menfezlerle dışarıya ısı verip vermediği, üst katlarda çıkışının olup olmadığı, şöminenin içinde bir izolasyon sisteminin olup olmadığı ve çatıda özellikle kuş girişini engelleyici sistemin olup olmadığı sorulmalıdır. Evin ısıtma ve soğutma sistemi yine çok önemli bir konu. Hangi yakıt tipiyle ev ısınıyor ya da soğutuluyor bunlar sorulmalıdır. Elektrikli mi, doğalgazlı mı? Ev yerden ısıtmalı mıdır, radyatörlü müdür yoksa yukarıdan menfezlerden mi gelmektedir? Merkezi olarak klima sistemi bütün evi beslemekte midir yoksa her odanın ayrı sistemi mi vardır? Bunlar öğrenilmelidir. Zemin döşemeleri de hem ıslak zeminlerde hem odalarda önemlidir.
Parkeler ahşap mıdır, lamine midir, laminat mıdır? Islak zeminlerde seramik midir, mermer midir? Bunlara bakılmalıdır. Banyoya gelirsek kurutma makinesi ve çamaşır makinesi için uygun yerler var mıdır? Dolap sayısı yeterli midir? Banyoya giriş düz müdür, küvetli midir? Özellikle ayaklarında sorun yaşayan aileler için önemli bir konudur. Bunlara bakılabilir. Yardımcı odası varsa bu odanın banyosu kendine özel var mıdır? Evin duvarları duvar kağıdıyla mı yoksa boyayla mı boyanmıştır? Hangi tip özellikle boya kullanılmıştır? Bunlar öğrenilebilir. Bunun dışında evde portmanto var mıdır? Ayakkabılık yeterli midir? Buna bakılabilir. Hangi demirbaşlar kalacak, hangileri gidecek? Bunlar sorulabilir. Bunun dışında evde merkezi elektrik süpürge sistemi var mıdır? Su deposu, hidrofor mevcut mudur? Ve kombinin bakımı en son ne zaman yapılmıştır? Bunlar sorulabilir. Özellikle ısı izolasyonu ve güvenlik açısından panjur önemli bir konudur. Evin bütün camlarında var mıdır? Varsa manuel midir, elektrikli midir? Hepsi aktif çalışır halde midir? Bakıma ihtiyacı var mıdır? Bunlar sorulabilir. Bir diğer konu evin aydınlatma sistemi. Evde spotlar mı var, avizeler mi var, her ikisi de mi var? Bunlara bakılabilir. Bakılabilecek diğer konu evin tavan yükseklikleri ve hali hazırda korniş mi, rustik mi olduğudur. Eğer kiralayacaksanız sizin perdelerinizle uyumlu mudur? Onlar kontrol edilebilir. Ahşap bakımları villalarda özellikle her yıl yaptırılması gereken bakımlar arasında yer alır. Evin hangi yüzeyleri ahşaptır? Balkonlar, giriş kapıları, kış bahçeleri, bazen bahçelerdeki dekler, bunlar bakıma ihtiyaç duyan ahşap olabilirler. Dolayısıyla bunların da bakım prosedürleri hakkında bilgi almanız faydalı olacaktır. Bir diğer konu evin teknolojik altyapısı. Özellikle evden çalışıyorsanız internet hızı sizin için önemli olabilir. Televizyon konusunda hangi hizmetleri alabiliyorsunuz? Uydu sistemi var mı? Hangi şirketlerin abonelikleri yapılabiliyor? Bunları öğrenebilirsiniz. Son olarak satın alım ya da kiralama kararı öncesinde yönetimlerle görüşülmesini de ben tavsiye ediyorum. Özellikle sitenin güvenlik sistemi nasıldır? Sosyal tesis kullanım imkanları nelerdir? Kullanım şartları nasıldır? Sitenin servisi var mıdır? Bu servisi kimler kullanabilir? Servis nerelere gitmektedir? Herhangi bir ücreti var mıdır? Bunun dışında sitede teknik personel var mıdır? Bu teknik personel oturanların kendi özel ihtiyaçlarını karşılayabilir mi? Bunlar mutlaka sorulmalıdır. Ayrıca eğer satın alacaksanız da evin tapudaki arsa payını ve sosyal tesis tapusunun ayrı olup olmadığını da mutlaka öğrenmenizi tavsiye ederim. Sizlere bugün villa alırken ya da kiralarken dikkat etmemiz gereken konulardan bahsettim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Mutlu kalın.